Şimdi bunu, bir tane de bunu ve iki tane daha bu şekilde bundan bir tık daha küçük saksılarımız var. Onları dökeceğim. Bir tane bırakacağım. Bunları dökeceğim. Tekrar içindeki toprakları değerlendireceğim arkadaşlar. Burada da yine aynı. Küçük minyatür telgrafımız var. Bundan da 3 saksımız oldu. Burada yine testere, küçük testere gibi aloe vera var. Havartiyalarımız. Şöyle bir çiçeğimiz. Burada küçük bir sukulent aranjmanımız, bahçemiz oluşturduk. Burada yine küçük saksılara değişik bir kaktüs türü arkadaşlar bu. Dikenlerine dokunabiliyorsunuz. Çok yumuşak bir kaktüs. Değişik bir şey, bakalım inşallah. Tutması biraz zor dedi arkadaş ama inşallah tutar. Şimdi hepsi yavaş yavaş büyüyor. Burayı biraz çoğunu aldım arkadaşlar. Buradakiler çok sıktı. Birbiri üstüneydi. Bu şekilde yine bir tezgah oluşturdum. Kaktüslerim olduğu gibi. Şuraya boydan boya kaktüs oluşturdum. Sukulentlerimi, kaktüslerimi buraya geçirdim arkadaşlar. Hem güneşi daha iyi görsün diye, hem daha iyi rüzgar alsın, yerlensin diye. Bu şekilde buraya taşıdım bunları. Bu sene balkona alamayacağım bunları. Çünkü balkonum küçük. Maşallah kaktüsler de çok büyüdüler. İşte burada bu güneşliyor. Bakalım. Şurada da var. Yine çiçeklerimiz. İşte dediğim gibi bu var. Bu var. Bir de bu var. Bunlar 5 tanesi aynı. O yüzden bir tane bırakacağım. Geri 4 tanesini dökeceğim arkadaşlar. Bu da yine bir galonşa çeşidimiz. Değişik bir tür. Zıp çıktımız. Yine bir çiçek açmaya hazırlanıyor. Evet, bu rozetlerimizin saksısını değiştireceğim. Artık yerimiz dar diye saksı kökü doldurmuş, sararıyor artık arkadaşlar. Hem sonbahardan da dolayısıyla da hem saksı da artık küçük geliyor, kökleri doldurmuş iyice. Şimdi bir tane daha testere aloe vera'mız var. Ve tekrar prenses çamlarını yeniledik. Bir de bunlar da gelişsin yavaş yavaş. Bu şekilde galonşalarımız.
Yine bu telgraf diğerine benzemiyor. Bu daha bir değişik arkadaşlar. Mesela bu daha bir koyu yeşil yapraklı. Bu daha bir değişik yaprakları. Bu şekilde. İşte dediğim bu yeşil. Biraz önceki orta derecedeydi yaprakları. Bununki daha küçük, minyatür türünde telgrafın yaprakları. Bu çiçeğimiz. Küçük karanfil. Kuşkonmazımız da büyüyor. Evet, burada mor telgraflarımız var arkadaşlar. İki tane var bundan yine. Dediğim gibi. Bunun da buradan makasla keseceğim. Bunları da şu büyük olanları keseceğim. Şu küçük olanlar tekrar tazelesin istiyorum. Bu şekilde. Yine bunu da aynı. Bu büyük olanlarını keseceğim. İşte küçükler. Küçük olanların tazelemesini istiyorum. Bunları da başka saksıya alacağım yine. Galonşalarımız da çok güzel oldular artık. Yağmur sularında yiyince daha da bir güzelleştiler arkadaşlar. Artık tomurcuk vermeye başladılar. Bakın, tomurcuklanmaya başladılar. Evet, bu şekilde. Bu şekilde. Bunları bile yeni diktim aslında ama yine de tomurcukları oluşuyor. Yine bu tüylü telgrafları da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Hatta birkaç tanesini aldım. Yine bunları da alacağım. Şu büyükleri. Tazelemesini istiyorum. Bunu da aynı yapacağım yine. Bakın küçükler geliyor altından. Şu şekilde. Böyle bir 15-20 gün daha durar sanırım. Bu çiçeklere doyarız. Ondan sonra kesme işlemlerini yapacağım. Burada yeşil aşkın gözyaşımız var. Artık <laughs> bu şekilde dengelmiş, keyfine bakıyor. <laughs> Saksılara sığmadığı için. Yine hurma fidemiz de büyüyor artık güzel güzel. Bu şekilde. Burada da yine bir aloe veramız var. Bunu arkadaşa diktim. Tuttu. Yakın zamanda vereceğim bunu da. Çiçeklerim bu şekilde arkadaşlar. Hepsini gösterdim. Şekilde.
Yine şu tarafa gidelim. Burada sabah güneşini görüyor tamamen. Güneş bu taraftan doğuyor. Sabah güneşini akşama kadar, batıncaya kadar görüyorlar. Kış günü. Evet. Bu şekilde.
Evet, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Sağlıcakla kalın.